Hey yavrum hey! Gökler ağlıyor gökler. Kim derdi ki Malkaralı'yla Süslü Nihat böyle kimsesizler mezarlığına gömülecek diye.
Ya Mişon, insan ne oldum demeyecek. Ne olacağım diyecek.
Amca.
Bu ne şimdi?
Ben bu adamı dün gece gördüm. Yanında Müfit diye biri vardı. Beni sigaya çektiler, haberin olsun.
Niye?
Seninle ortak iş yapmamı istemiyorlarmış. Ben de dedim çok da anladım. Neyse, senin de çok aldırış etmeyeceğinden sana söylemedim.
Bir düşmediler yakamızdan be.
Hayır, bunların derdini anlamıyorum ki. Biz silah satmazsak nasıl olacak bu iş?
Belki de ambargoya katılan herkesin üstünü çizmişlerdir.
Yok. Onlar için sorun abim değil. Sorun benim. Hatta ben de değilim. Benim kardeşim Reşat.
Reşat'ın bu işle ne alakası var?
Reşat kendi tankerleriyle İran'ın petrolünü Çin'e satıyordu. Tabii 2021 bitti galiba. Amerika bunu öğrendi. Amerika'nın İran'a olan ambargosunu deldiği için kardeşim Reşat'ı Kaliforniya'da bir hapishaneye gönderdi.
Ben bunu bilmiyordum Emir. Geçmiş olsun.
Sağ ol. İşte bu neydi bu Müfit'le Atakan da bana da şunu demeye getiriyor yani. Biz böyle birinin abisinin böyle bir ambargoyu tekrar delmesini göze alamayız falan filan gibi şeyler söylediler.
Allah kahretsin.
Peki ne yapacağız şimdi Cezayir?
Tamam. Emir. Hemen buradan çekip gidiyorsun.
Abi kusura bakma da ben buraya itin tekinin kafasına sıkıp geri gitmeye gelmedim. Ben buraya bir abimin derdine derman olmaya geldim. Burada kalacağım, haberin olsun, kovsan da gitmem.
Ya biliyorum kovsam da gitmezsin de. İstediğin kadar misafirim ol. O zaman bu işe bulaşma.
Sen beni bırakıp gittin mi de ben de seni bırakıp gideyim?
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.